Hocam ben dışkı yaparken zorlanıyorum. Sizce niçin zorlanıyorum? Nedir yani bunun benim şeyim ne yani sıkıntım nedir? Şimdi dışkıda zorlanma, ağrı çekme, kabızlık kronik olması, bu tür problemler genelde bağırsak ve makat sistemiyle ilgili olağan dışı veya yolunda gitmeyen bazı sıkıntılar olduğuna işaret eder. Bu kronik kabızlık sebebiyle olabilir. Bu yanlış beslenme sebebiyle olabilir. Bu hemoroid sebebiyle olabilir. Bu makat çatlağı sebebiyle olabilir. Makat kanseri sebebiyle olabilir. Polipler sebebiyle olabilir. Soliter rektal ülser sebebiyle olabilir. Rektum kanseri veya bağırsak kanseri sebebiyle olabilir. İltihabi bağırsak hastalıkları sebebiyle olabilir. Divertiküller, bağırsak divertikülleri sebebiyle olabilir. Gördüğünüz gibi birçok şey saydım. Yani onun için ha, siz de ya tamam şu var işte alın şu ilacı tamam bitti gitti. beş dakikada çözüm. Yok ya, böyle bir şey yoktur yani. Onun için e, mutlaka burada e, sorunun ne olduğunu bilmek gerekir. Sorunun ne olduğunu anlamak gerekir. Bunun kökenine inmek gerekir. Kökenine indikten sonra da kişiye uygun tedavi yapmak gerekir. Yani bunun e, yani herkese böyle bir şablon şeklinde prototip aynı tedavi uygulanması mümkün değildir, olası değildir ve uygun da değildir zaten. Kişiye uygun tedavi düzenlenmesi gerekir. Bunu bu şekilde de konuya çözüm getirilebilir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sadece kabızlık, dışkılama zorluğu, makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavisiyle ilgilenen ekibimizden yardım almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.